Lütfen kendisine WhatsApp yolundan ulaşırsanız, telefonlar belirli bir şeyden sonra çünkü böyle çok çağrı olduğu zaman kayboluyor.
Evet, kayboluyor ekranda.
Ama e, WhatsApp'tan yazdığınız zaman mutlaka e, ona yazılı olarak e, cevap veriyor veya işte gün içerisinde ertesi gün dönüş yapıyor. O yüzden e, yazmanızı e, kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani en azından bir mesaj bile yazsanız size geri dönüş sağlanacaktır. Bunu da özellikle hatırlatmak isterim. Peki e, e, telefonla ulaşanlara mutlaka zaten geri dönüyorsunuz. Yani WhatsApp'tan yazan herkese geri dönüyorsunuz.
Evet.
Vatandaşları en çok tereddüte düşüren konu hangisi oluyor mesela?
Şimdi bankada param var. Bununla ilgili ne yapmam gerekiyor Ali Bey? Bakınız sevgili izleyicilerimiz. Her şey olduğu gibi kalsın. Hiçbir şeye dokunmayın. Çünkü hayat devam ediyor ve yapmış olduğunuz işlem bu söylentilerden sonra hayatın akışına aykırı bir işlem olacağından dolayı dikkat çekecektir.
Hı hı.
Siz bankanızdaki parayı çekmiş olsanız dahi bu kayıtlar on yıl ilgili banka tarafından saklanmakla yükümlüdür.
Hı hı.
Siz bununla ilgili emin olun hafta içerisinde Türkiye'deki banka müşteri temsilcilerinden dahi telefon geliyor şahsıma. Ali Bey, siz bulunduğunuz ülkenin kanunlarına da çok hakimsiniz. Bununla ilgili önümüzdeki tarihlerde ne yapılacağını bizimle paylaşır mısınız? Gerçekten onlarla dahi bilgimi paylaşıyorum. Neden? Çünkü burada önemli olan vatandaşı mağdur olmaması Eylem Hanım.
Tabii, tabii.
elli bin euro paranız var. Bunu şimdi çekseniz ne olur, çekmeseniz ne olur. Çekmek için Türkiye'ye gitmeniz lazım. E gittiniz, beş yüz euro, bin euro bir masraf yaptınız. Bu size bin euroya mal oldu. Parayı çektiniz, şimdi ne yapacaksınız? Buraya gelsen getiremezsin. Orada birine emanet bıraksan tereddütle bırakacaksın. O yüzden dokunmayın hiçbir şeyinize. Sadece ve sadece Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanlığı'ndan bilgilerinizin paylaşılmamasını isteyeceğiz. Olay bundan ibaret. Daha önce de yaşanmış bir emsali olmadığından dolayı bazı işlemleri de artık yaşayarak öğreneceğiz. Ama tedbirimizi alarak yaşayacağız. Benim şahsi görüşüm, artık uykularınızı kaçıran bu Facebook paylaşımlarını, YouTube paylaşımlarını veya diğer vatandaşlarla ilgili söylentileri ortadan bir defa kaldırın içinizin rahat etmesi için. İzlemeyin efendim. Aynı kişiyi on defa izliyorsunuz, yirmi defa beni arıyorsunuz sonra. İzlemeyin, çok basit. Size doğru ve samimi geleni izleyin. Ben de tabii ki bütün bilgilerimi Facebook'ta ve YouTube kanalımda paylaşıyorum. Sizler de ister üye olabilirsiniz, ister bakıp inceleyebilirsiniz. Ben hiçbir zaman orada Felaket tellallığı yapmıyorum. Kesinlikle. Sakın ola sakın bir panik havasında bir işlem gerçekleştirip ileride kendinizi daha çok zora sokmayın. Çünkü hatalı işlemi düzeltmek çok zor oluyor sevgili izleyicilerimiz.
Peki ne kadar geriye dönük bir paylaşım olacak diye soracağım.
Kanunen her zaman Maliye Bakanlıklarının geriye dönük on yıl inceleme hakkı vardır.
Kanunen nedir yani açıklama?
Fakat biz bu imzayı Uluslararası Sözleşme'de Maliye Bakanlığı ve Türkiye Cumhuriyeti olarak iki bin on yedide attık.
Hı hı.
iki bin on sekizden itibaren verileri paylaşacağız diye sözleşmeye şerh düştük.
Şart düştük.
iki bin on sekizden öncesinin paylaşılması zaten mümkün değil sevgili izleyicilerimiz.
Mümkün değil, evet. iki bin on sekiz itibariyle olacak.
iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda da ilgili kurumumuz mevcut değil veya bununla ilgili çalışmalarımız da hazır olmadığından dolayı hep öteledik.
Evet, e, yani yine şunu da soracağım. Şimdi bu imza atıldı. iki bin on yedide paylaşılmadı. iki bin on sekizde paylaşılmadı.
Evet.
iki bin on dokuzda paylaşılmadı. Şimdi geldik iki bin yirmiye. Yani bu illa paylaşılacak, illa paylaşılacak. Ne oldu da iki bin? Bir de bu Covid'in ortasında, yani dünya Covid'le uğraşıyor. Her yer karantinada, nefes alamıyoruz. Vakalar almış başını gitmiş bütün dünyada. İnsanlar ölüyor. Yani intensif istasyonlarda yatak kalmamış. Her gün kıyamet kopuyor. Bu veri paylaşımı had safhada, verilerde veriler, verilerde veriler. Yani dünyada başka bir iş kalmamış gibi şu an bunu konuşuyoruz biz burada.
Evet.
Yani o kadar saçma geliyor ki bana, yanlış anlamayın. Neden?
Peki anlatayım onu da sizlere. Biliyorsunuz az önce de söylediğimiz gibi devletler vergilerle ayakta kalır. Şimdi Almanya'da, Almanya'da da şimdi para bitti diyemeyiz.
İşte yani para bitti. Ondan mı? <laughs> Para bitti kal. <laughs>
Diyemeyiz şimdi Eylem Hanım. Yani bununla ilgili afaki konuşmuş oluruz.
Covid'de, Covid'de çok para harcandı. Kaldılar şimdi.
Devletler de geleceklerini tekrar yeniden şekillendirmek için ona göre bir plan çizerler. Çünkü devletlerin planı otuz yıllıktır. Yani bizler gibi haftaya veya önümüzdeki haftanın programını yapmazlar ki biz sizlerle her zaman öyle yapıyoruz biliyorsunuz.
Tamam anlıyorum da yani şimdi bu yıl mıdır bu işlerin konuşulacağı yıl?
Haftalık program yapıyoruz. Ama bir yerden başlanması lazım. Şimdi bununla ilgili de hali hazırda atılmış bir sözleşmeye imzalar var. Aynı şekilde Türkiye'de yaşayan Almanlar için de Türkiye Cumhuriyeti Almanya'dan bilgi el-, elde etme hakkı kazandı. Çünkü bu çift taraflı sözleşmedir. Yani sadece biz Almanya'nın geliri açısından baktığımız zaman sınıfta kalırız. Şimdi Türkiye'nin de geliri açısından baktığımızda Alanya'nın yarısı Almanya, Almanya'sı olmuş zaten. Sokakları bile neredeyse Straße olarak Alman isimleri verilecek. Durum böyle olduğu zaman da Almanya'da Türkiye'de hayatını devam ettiren Alman vatandaşları için veya diğer ülke vatandaşları için Türkiye'mizde ilgili ülkelerinden bilgi alma hakkı kazandı. Böylece onlar da vergisel anlamda Türkiye'de yaşadıkları için altı aydan fazla Türkiye'nin vergi mükellefidir.
Biraz daha açayım konuyu isterseniz. Dünyada iki türlü vergi mükellefiyeti vardır. Bir tanesi dar vergi mükellefiyeti, bir tanesi tam vergi mükellefiyeti. Tam vergi mükellefiyetinde vatandaşlar dünyadaki bütün gelirlerinden yaşadıkları ülkede vergilendirilirler. Dar vergi mükellefiyetinde ise yaşadıkları ülkenin haricinde başka bir ülkede geliri varsa önce o ülkedeki gelirinden dolayı o ülkenin Maliye Bakanlığı tarafından vergilendirilir. Oradaki kazancını ve ödemiş olduğu vergiyi yaşadığı ülkenin vergi denkleştirmesine de dahil eder. Yatırmış olduğu vergiyi buradan düşer, evin yolunu şaşırır. Yani demek istediğim vergisel konulara girdiğiniz zaman Finanzamt'tan bir mektup geldiğinde ertesi sabah zaten Steuerberater'in kapısında yatarız sevgili e, izleyicilerimiz ve değerli Eylem Hanım. Sebebine gelince, çünkü gelen her bir yazıda bir kanun maddesi yazmaktadır. Kanun maddesini bizim yorumlayabilmemiz için ya iki üniversite bitirip yüksek lisans master yapmış olmamız lazım, ya mali müşavir olmamız lazım veya bir avukata ya da mali müşavire gidip destek almamız gerekmektedir. E doğal olarak biz de şimdi vergi konularında uzman bir mesleği icra ettiğimizden dolayı, ki şahsım da mali müşavirdir yaklaşık yirmi bir yıldır. Durum da böyle olduğu için olay nereden kaynaklanıyor? İster istemez vergisel anlamda, vergisel anlamda doğan olay için mali müşavirimize gidip destek almamız gerekiyor. Bu yıllarca böyleydi ve bundan sonra da yıllarca böyle devam edecektir. Biz mali müşavirler ve mali müşavirlik mesleğini icra eden değerli üstadlarım olmak üzere olmayan hiçbir konuda vatandaşımıza ne gece uykularını kaçırtırız ne de kaçmış olan uykularında yardımcı olmamak için sırtımızı döneriz. Biz her zaman meslek erbabı olarak, çünkü mesleğimizin de bir sosyal sorumluluk ilkesi vardır.
Evet.
Buna istinaden de vatandaşlara her zaman yardımcı olur.
Tabii bunda bu Sırp gümrüklerinin de şimdi aklıma geldi, çok büyük bir etken olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Hani bu basında çılgınca şeyler çıktı.
Tabii bu sene içerisinde evet.
Bu da tetiklemiş olabilir. Hani şu an böyle aklıma geldi.
Evet.
O çarşaf çarşaf haberler çıktı biliyorsunuz.
Evet.
Tabii çok negatif bunlar yani.
Evet.
Böyle olmaması lazım.
Ama hiçbir devlet kurumu da yapacağı işlemlerle ilgili aleni bir şekilde e, gazetelere ilan verip de biz önümüzdeki dönemde bunları yapacağız demez.
Evet.
Yapar. Ondan sonra vatandaşa çilesini çekmek düşer. Ama tedbir de almak çok basit, kanunda yeri var. İlgili vatandaşımın rızası olmazsa hiçbir bilgisini paylaşmayacağım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ya da ilgili kişinin menfaatlerinin ciddi bir şekilde zarar görme ihtimalinin tespit edilmesi halinde bu veri paylaşımını yapmak ya da yapmamak Maliye Bakanlığı'na aittir. Bu ibarelere istinaden de siz de verilerinizi Türkiye Cumhuriyeti'nde gizleyebilirsiniz.
Evet efendim.